Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler.
Bir arkadaşımız KFEIN sormuş. KFEIN arkadaşlar rallisini tamamladı. Bana göre aşağı doğru süzülüyor. E M A iki yüzüne kadar gelmiş zaten günlükte. Haftalıkta şu an görüntüsü, yani baktığımda haftalıkta bir E M A iki yüze değme isteği olabilir. Bu da sizi daha aşağılara götürme. Yani aslında bakın şu an görüntüsü olumsuz. Yani buradan bunu bu şekilde V çizdirirlerse büyük bir ihtimalle son atak bölgesi olur pozitif senaryoda. Negatif senaryoya baktığımda ise bu zaten bulutun altına gelmiş. Bu şekilde buradan aşağı doğru bu hisseyi yavaş yavaş elli sekiz altmış T L'lere kadar düşürmeleri mümkün arkadaşlar. İndikatör zaten yerin dibine girmiş haftalıkta. Burada alımız var ama ben bu alın gerçek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu indikatörümüz onaylamamış. Ya şu an görüntüsü hoş değil. Ya başka hisseler var. O hisselere aslında takılsanız sizin için daha iyi olur yani. Şu an yani pozitif bir görüntüsü yok yani. Trende bile baktığımızda aşağı doğru. Bu hisseyi aşağı doğru getireceklerini düşünüyorum. Yani fazla da yorum yapmaya gerek yok. Sadece acaba hani son bir beşinci dalga için şöyle bir atak yaparlar mı diye düşünmüyor da değilim. Ama şu an görüntüsünü açıkçası beğenmedim. Yani şuradaki boşluklara kadar indirecekler. Bu boşlukları da aldırtacaklar. Ondan sonra zaten ölü taklidi olacak. Yani görüntüsü şu an olumlu değil.
Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.